Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çokça gündem yapılan, tartışılan bir konu. İyi Müslüman olmak için bir gruba, bir cemaate bağlanmak mı gerekiyor? Kesinlikle hayır. İyi Müslüman olmak için daha çok Kur'an'a, daha çok sünnete bağlanmak gerekiyor. Daha çok ümmeti Muhammed çizgisinde olmak gerekiyor. Elbette cemaat olmakta rahmet vardır. Elbette üç Müslüman, iki Müslümandan daha iyidir. Elbette otuz Müslüman, yirmi Müslümandan daha iyidir bir arada durduklarında. Ama İslam, Müslüman, Kur'an kelimeleri bir araya geldiğinde beşerden birisi bir ideoloji olarak, bir kitap yazarı olarak daha çok öne çıkmamalı. Hep Kur'an, hep peygamber, hep ashab-ı kiram olmalı. Bu şartlar sağlanıyorsa elbette bir grubun içinde bulunmak Allah'ın rahmetine daha yakın olmaktır. Ama İslam'ın adı var, pratikte ise birileri önde duruyorsa bunda hiçbir rahmet ve gereklilik yoktur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.